Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Polonya Arjantin maçı. Ve biz de eFootball 2023'te bunun free kick challenge'ını yapalım istedik. Bir tarafta dünyanın gelmiş geçmiş en iyi forvetlerinden Robert Lewandowski, diğer tarafta belki de dünyanın en iyisi Lionel Messi. Bakalım bu free kick challenge'ımızın kazananı kim olacak? Tabii ki gönüllerden hemen Messi geçiyor. Çünkü Messi'nin vuruş gücü Lewandowski'ye nazaran çok daha fazla abi. Lewandowski 73 gücünde vuruyormuş. Bakalım kazanan kim çıkacak? Evet, Lewandowski ilk şutunu çekmeye geliyor. Lewandowski ile biraz kötü çekebiliriz belki. İlk şut geldi. Çok kötü gitti dışarı. Messi'nin zaten bu challenge'ı alacağını bilmeyen yoktur. 88 gücünde vuruyor. Siz oturun çayınızı için. Messi golünü atsın. Lewandowski ilk şutunu kaçırmıştı. Bakalım ikinciyi atabilecek mi? Lewandowski. Lewandowski. Güzel gitti. Yanımda belki çay yok içmeye ama Messi atıyor abicim. Messi bu oyunun peşini bırakmaz. Robert Lewandowski. Lewandowski defanstan sekti. Elimiz sanki bir ısındı ha. Topa vuran Messi ise nasıl ısınmasın be abi. Ben Messi'nin fark atacağını düşünüyorum. Lewandowski o kadar iyi vuramıyor maalesef. Ay yanağlarda. Messi terletiyorsun bizi. Zaten açık ara fark atacaksın da. Bu şutlar ne ya? Hadi Lewandowski topları güzel vuruyor yani. Vuruş stili güzel de gücü çok düşük. Girdi. Adam zaten falsoların kralı aga. Yeme de yanında yat. Yeme de yanında yat. Vallahi Messi coştu gidiyor. Lewandowski de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hadi be, son anda kaleci. Juninho musun be mübarek? Attığın giriyor. Bakalım akşamki maç ne olacak? Akşam maçta ben tabii ki Arjantin tutacağım. Oğlum bu kaleci neymiş lan böyle? Messi ile free kick atmak çok rahat. Bu bir kamu spotudur. Şu kupa Messi'nin ellerinde kalksın artık ya. Haydi ulan Lewandowski sen de at ya artık. Şükür. Baktı kaleye. Anlatmaya gerek yok. Lionel Messi. Messi'nin bir de Barcelona'ya döneceği iddiaları var dostlar. Barcelona'ya dönerse sizce Lewandowski ile birlikte ne yaparlar abi o ligi ya? Ulan kaleci. Ulan şu açıdan girer mi acaba ya? Uy. Robert. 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 Messi'yi salıverdim. Messi'yi salıverdim. Yazıya yazıya. Robert Lewandowski. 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 Şut son anda. Kurtarıyordu kaleci ama gol oldu. Ulan biz şarkı söylüyoruz adam atıyor ya. Biz şarkı söylüyoruz adam atıyor ya. Robert'sin sen, Lewandowski'sin sen. Robertson Lewandowski. Güzel gitti lan. Messi ile free kick atmak çok rahat. Bu bir kamu spotudur.
Evet dostlar, challenge'ımızın kazananı Lionel Messi oluyor. Gerçekten Lewandowski'ye büyük bir fark attı. Bunu atamadık ama. Niye? Çünkü yarışmayı bitirdik. Öylesine şut çekiyoruz. Sizleri seviyorum. Sizce akşamki maç ne olur? Yorumlara yazın. Bence favori biraz daha Messi'den dolayıyla ve Messi, Di Maria, Dybala gibi isimler var adamlarda. O yüzden bence bir adım daha Arjantin önde diyebiliriz. Sizler neler düşünüyorsunuz yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda, yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.